Dünyaya nasıl bakıyorsunuz?
Kaçınılmaz gerçeğe yaklaşıyorsunuz. Allah insanı bir mucizeler zinciriyle yaratır. Tek bir hücreden gören, duyan, hisseden, zevk alan, düşünen bir insan ortaya çıkar. Bebekler masum ve günahsızdırlar. Yüzlerinde günahsızlığın verdiği tatlılık, masumiyet, insanlarda müthiş bir şefkat duygusu uyandırır. Ancak yaş ilerledikçe insanın şuuru açılır. Artık iyi ile kötü arasındaki farkı anlama vakti gelmiştir. Bu aşamadan sonra yıllar çok hızlı geçer. İlkokul, lise, üniversite yılları bir koşturmaca içinde geçer. Ardından iş ve aile hayatı. İnsan bir de bakar ki olgunluk çağı olan kırk yaş gelmiş de geçmiştir bile. üç on sene önce kendisi çocukken şimdi kendi çocukları etrafında koşturur. Bir on sene sonra artık torunlar olmaya başlar. İşte hayat böyle hızlı geçiyor. Her insan geriye dönüp baktığında seksen senelik bir hayatı saniyeler içerisinde gözünün önünden geçirebilir. Tam olarak yirmi dokuz bin iki yüz günlük hayat bir çırpıda geçmiş, bir zamanlar dipdiri, canlı, çevik, hayat dolu olan beden, zayıf, buruşuk, çelimsiz, bitkin, ayakta zor durabilecek bir hale gelmiştir. Peki bundan kaçış var mıdır? Hayır. Bugüne değin yeryüzünde yaşamış her insan bu sonu yaşamıştır. Şu an hayatta olan herkes için de bu son kaçınılmazdır. Dünya hayatının gelip geçici olduğunu anlamamak mümkün değildir. Çünkü insanların yaşlanması, dünyanın geçici bir mekan olduğunu hatırlatan somut bir delildir. Yaşlanan her insan vakti gelince ölecek. Dünyada sahip olduğu her şeyi burada bırakacak. Eşyaları, evi, arabası, çocukları, işi, kısaca bedeni dahil her şeyi bir daha geri dönmemek üzere mecburen terk edecek. Her şeyi geride bırakacağınız bir dünya için aşkla ve şevkle çalışırken, sonsuza dek yaşayacağınız bir hayatın varlığını bile hiç düşünmemek müthiş bir çelişki ve gaflettir. Şu an bu filmi izleyenler, gafletten kurtulup akıllı düşünmek için henüz geç değil. Bir anlık kararla Allah'a yönelip hem dünyada huzurlu ve onurlu hem de sonsuz hayatınızda mutlu yaşayabilirsiniz.